Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tepsi böreği yapacağız. Hazır yufkadan kıymalı tepsi böreği. Şimdi malzemeler. İç harcı için 500 gram kıymamız var arkadaşlar. 3 adet soğanımız var. Orta boy soğan. Soğanlarımızı yemeklik doğrayacağız. Bir tutam maydanozumuz var. Maydanozumuzu kıyıp ince arkadaşlar. Ve baharatlarımız var. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ kullanacağız. Baharat olarak da biber, tuz ve karabiber kullanacağız. Siz isteğe göre koyabilirsiniz. Ben yarım tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı biber ve bir kaşığı karabiber koydum. Böyle gerekli olan bir paket yufkamız var. 2 yumurta kullanacağız. Bu iç harcı için, sosu için 1 su bardağı sıvı yağ ve 2 su bardağı süt kullanacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle kıymamızı tenceremize alıyoruz. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip kıymamızı önden pişiriyoruz. Kıymamızı ocağa aldık. Kıymamız kavrulurken biz de bu arada soğanlarımızı doğruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kıymamızı önden biraz kavurduk. Sonra yemeklik doğradığımız soğanlarımızı ekliyoruz ve baharatlarımızı ekleyip karıştırıyoruz. Soğanlarımızı pişene kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kavrulan iç harcımıza en son maydanozlarımızı ekleyip altını kapatıyoruz ve soğumaya alıyoruz. Böreğimizin iç harcını hazırladık, soğumaya bıraktık. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. 2 adet yumurtamız vardı. Yumurtamızı kırıyoruz arkadaşlar. Yağımızı ekliyoruz. Ve sütümüzü ekliyoruz. 2 bardak demiştim ama ben biraz bol ekleyeceğim. 3 bardak kadar süt ekledim. İç harcımızı hazırladık. Kıyma harcımız da bir yandan soğuyor ve tepsimize yağlı kağıt serdik arkadaşlar. Yufkalarımızı açtık ve tepsiye yerleştiriyoruz. 1 kilo yufka kullanıyorum arkadaşlar. 1 kilodan 6 adet yufka çıktı.
Ve aralarına hazırladığımız harcımızdan döküyoruz. Uçlarından ister katlayabilirsiniz, ister büzdürebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl isterseniz. Elimle süreceğim. Daha iyi sürülecektir. Şimdi yufkamızı direktmen harcın içine batırıyorum. Her tarafı ıslansın diye. Ve bu şekilde tepsimize seriyorum. Tek elimle yapıp tek elimle çektiğim için biraz zor oluyor. Ama siz de elinizle yapacağınız için daha rahat olacaktır. Bu şekilde kuru olan yerleri tekrar ıslatıyoruz. Ve şimdi üçüncü yufkamızı tekrar ıslatıp üzerine seriyorum arkadaşlar. Kırışık ya da şey hiç fark etmiyor. İster düz serin, ister kırışık. Şimdi bu katını kıymalı harcımızdan döküyoruz. Ve her yerine gelecek şekilde yayıyoruz. Şöyle elimle yayacağım. Daha kolay yayılıyor. Eldiven neden takmadım diyebilirsiniz. Eldiven çok kullanmayı sevmiyorum. Genelde lezzetine inanıyorum arkadaşlar. El lezzeti her zaman geçebiliyor, kişiden değişebiliyor. Ve ellerimizi güzelce yıkadım zaten. O yüzden temiz. Şimdi tekrar harcımızdan sereyim. Her iki katına bir döküyoruz arkadaşlar. Kıymamızdan.
Ve şimdi tekrar yufkamızı seriyoruz. Şu kenarlarına çok sos gelmemiş. O yüzden biraz sos döktüm. Yufkalarımızın kuru olmaması için her yerine soslamamız gerekiyor. Evet, tekrar harç döktük arkadaşlar. Her gelmesini sağlıyoruz. Yufkamızı da üzerine seriyoruz arkadaşlar. Üzerine tekrar sos döküyoruz. Böreğimiz hazır arkadaşlar. Şimdi ben bir bıçakla böreğimizi önden dileceğim. Hem daha güzel pişsin hem de piştikten sonra kolay kesilsin diye. Hazır Isıttığımız 180 derecelik fırına veriyoruz. Böreğimiz pişti. Şimdi fırına alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır olmuş. Evet arkadaşlar, böreğimizi önceden kesmiştik. Bir bıçak yardımıyla tekrar üzerinden geçiyoruz. Şöyle kaldırayım bakalım. Şimdi sizler için servis yapıyorum. Şöyle öncelikle içini göstereyim. Gördüğünüz gibi harika bir görüntü oldu. Tekrar görüyorum size. Çok lezzetli bir börek mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Yapıp afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın lütfen.